Sözcüğü insanların gerek fiziksel özellikleri gerekse olumlu olumsuz davranışlarını ifade edildiği durumlarda deyim içinde kullanılmaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde yüz sözcüğü diğerlerinden farklı bir konudaki deyim içinde kullanılmıştır? İnsanoğlunun fiziksel özelliklerini yansıtan deyimler yüzü gülmek, yüze gülmek, olumlu insan davranışlarını ifade eden bireysel nitelikli deyimler yüz vermek, yüzünü ağartmak, yüzü gözü açılmak, yüzünü güldürmek, olumsuz insan davranışlarını ifade eden deyimler yüzüne gözüne bulaştırmak, yüzünü kara çıkarmak, yüzünü kızartmak, dua beddua niteliğindeki deyimler yüzü suyu hürmetine gibi. Alnı açık, yüzü ak. Bu namuslu, her şeye hesap veremeyeceğim bir durum yok anlamında olumlu bir deyim. Yüzü düşmek, somurtmak anlamında, bir şeye karşı bozulmak anlamında bu olumsuz bir deyim. Yüzünü güldürmek, yukarıda söylendiği gibi yüz vermek, yüzünü ağartmak, yüzü gözü açılmak. Bakınız burada yüzünü güldürmek var. Olumlu. Yüzü sıcak olmak yine cana yakın gibi bir manaya sahip olduğu için bu da olumlu. O zaman ne oldu? A, C ve D seçenekleri olumlu durumlar için kullanıldı. B seçeneği olumsuz bir durum için kullanıldı. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.